Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Emirdağ Lahikasını 1949 yılında kaleme almış ve bu eserinde, kendisinden 100 sene, yani bir asır sonra dünya sahnesinde yer alacak Hazreti Mehdi, talebeleri ve o dönemdeki insanlara, şöyle seslenmiştir. Ey yüzden sonraki yüksek asrın arkasında gizlenmiş. tane benim sözümü dinleyen, ve bir nazarı hafi gaybi gizli bir bakış ile, gayba bakarak ile beni temaşa eden, Said, Hamza, Ömer, Osman, Yusuf, Ahmet, size hitap ediyorum. Tarih denilen mazi derelerinden, sizin yüksek istikbalinize uyanan, telsiz telgrafla, sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Siz, inşallah cennet asa, cennet gibi bir baharda gelirsiniz. Şimdi ekilen nur tohumları, zemininizde çiçek açacaklar. Sizden şunu rica ederim ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit, mezarıma uğrayınız. O çiçeklerin birkaç tanesini, mezar taşı denilen kemiklerimi misafir eden toprağın kapıcısının başına takınız. Ey yüz sene sonra gelenler! Şu kalenin başında, bir medreseyi Nuriye çiçeğini yapınız. Cismendirilmemiş, fakat ruhen baki ve geniş bir heyette yaşayan medresetüz Zehra'yı, cismani bir surette bina ediniz demektir.